Kardeşlerim, Allah'ın selamı üzerinize olsun. Size bugün öyle muhteşem bir dua öğreteceğim ki özellikle sabahları bunu alışkanlık haline getirin. Rebiül Evvel ayındayız, güzel günlerdeyiz. Arkadaşlar sabahleyin sabah saatinde bu duayı 10 defa okuyanın evine fakirlik uğramaz. Anladın mı? Fakir, yoksul bir adam olsa diyor bu duayı okuyan kişi, Allahu Teala ona rızık hazinelerinin kapılarını açar. Cenab-ı Allah ona bol bereketli rızıklar ihsan eder. Anladın mı? Nasıl yapacağız? Nasıl uygulayacağız? Çok güzel bir terkip bu. İnşallah. Öncelikle sizden ricam duaya geçmeden evvel videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, yorum kısmına da birer tane amin yazıp toplu duaların bereketinden nasibinizi almayı unutmayın. Bu akşam hatim duamız var. Yorumlarda isminizi göreyim. Yorumları sık sık arkadaşlar kontrol ediyorum. Bakın, vaktim olduğunca bakıyorum yorumlardaki mesajlarınıza. Ekip arkadaşlarımızın tamamını analiz ediyorlar. Soru falan varsa onlara cevap vermeye çalışıyoruz. Ama toplu dualarımızı yaparken bakıyorum orada. Dua isteyenler, dua bekleyenler. Onlara hafızlarımızla beraber dua ediyoruz Allah'ın izniyle. Şimdi bugün evimizin dört köşesine 10 defa okursak o eve asla ebediyen fakirlik girmez diye ifade edilen dua nedir? Nasıl okuyacağız? Arkadaşlar şöyle, sabah saatlerinde evimizin kıble yönündeki sağ köşesinden. Bak, evinde kıbleye doğru dur şöyle, sağ tarafına hangisi geliyorsa o sağ köşeden başlayıp evin dört bir tarafına okuyacaksın. Tamam mı? Kıble yönünün sağından başlayıp evin dört köşesine inşallah odaları gezerek her odanın dört köşesine de okuyabilirsiniz. Ne okuyacağız arkadaşlar? Bunu yaparken abdestli olacağız, bir kere onu söyleyeyim. 10 defa Ya Rezzak Celle Celaluhu Ya Zel Celali vel İkram. Ya Rezzak Celle Celaluhu Ya Zel Celali vel İkram. Ya Rezzak Celle Celaluhu Ya Zel Celali vel İkram. Ya Rezzak Celle Celaluhu Ya Zel Celali vel İkram. Bu kadar. Ya bunu hepiniz okursunuz ya. Arkadaşlar, bu tesbihi okumaya devam eden kişilerin Allahü Teala çok enteresan bir şekilde dört bir taraftan böyle kuşatma altına almış gibi, anladın mı? Ona rızık gönderir Allah Teala. Her yerden bereketler verir. Bir kere kazancınızın bereketlenmesi zaten çok önemli bir şey.
Bak şu anda evlerimizden bereket gitti. Birçok günümüzün evlerine bakın. 20 sene önce aynı evde, yani biz çocukken mesela 20 sene, 30 sene önce babamız, bir tek babamız çalışır. Benim babam bir tek kendi maaşıyla işçi bir adamdı. Biz 5 kardeşiz. Bizi hem okuttu, hem evlendirdi, hem büyüttü, hem hiçbir şeyimizi eksik etmedi. Bir tane maaşla. Bugün bakıyorsan bir çocuğu var, iki çocuğu var. Eşiyle beraber karı koca çalışmadan abi evi döndüremiyoruz ya biz. Anladın? Sistem, olay nereye geldi? Peki ne oldu? Niye böyle oldu? Bugünün şartlarına daha çok kazanıyorsun. 50'şer binden 100 bin lira maaş alıyor adam. Örnek veriyorum. Diyor ki ya geçinemiyoruz abi. Kazandığım paradan hiçbir hayır göremiyorum diyor. Çünkü bereket yok. İşte bu evimizin dört bir köşesine Ya Rezzak Celle Celaluhu Ya Zel Celali vel İkram okursak arkadaşlar Rabbimiz bereket ihsan eder. İşte o zaman da kazancımıza bereket geldiği andan itibaren de ne olur biliyor musun? Senin azıcık çorban bitmek bilmez. O benim maaşım az dediğin o maaş bitmek bilmez arkadaşlar. Şimdi bir de şunu söyleyeyim değerli kardeşler. Bu esmayı okuduğumuzda Allah'ın izniyle etrafımızdan bu yani duayı okuyanlar sevgi rızkı da elde eder. Yani rızık sadece para, pul, ekmek, yiyecek, maddiyat değildir. Efendimiz diyor ki ben Hatice'nin sevgisiyle rızıklandırıldım diyor annemiz için. Hadisi şerif. Anladın mı? Sevgi rızkı elde eder, kalp huzuru bulur bu duayı okuyanlar. Arkadaş sayıları artar, arkadaş çevresi, sosyal çevresi artar, anladınız mı? Yani her türlü fayda görürsünüz Allah'ın izniyle. Hele hele bir tane de boynunuza şöyle bir dua kolyesi asarsanız var ya, ooo, bundan aldınız mı? Bak bundan size bir tane göndereyim. Arkadaşlar bu ne biliyor musunuz? Bu Yemen akik taşı. Bunun ön yüzünde, arka yüzünde iki tane dua yazıyor. Ben boynumdan bunu hiç çıkarmıyorum. Bir tek duşa girerken çıkarıyorum. Duştan geri gelince hemen geri takıyorum. Duştan çıkınca. Yemen akik taşı. Bunun hakkında zaten hadisi şerif var. Peygamberimizin hadisi. Araştırabilirsiniz akik taşı ile ilgili hadis diye. Biz bu Yemen akik taşının arka yüzüne ve ön yüzüne efendim iki tane dua yazdırdık. Bunlardan birisi bereket duası, rızık duası, zenginlik kapılarının açılması için dua. Bir tanesi de nazardan, sihirden, efendim kısmet kapalılığından, kötü enerjilerden, negatif insanlardan, negatif bakışlardan, yıldız düşüklüğünden vesaire böyle Kurtulmak için de bir dua var. Sevgili kardeşlerim, bu iki duayı Yemen akik taşına yazdık. Ön yüzünde, arka yüzünde. Etrafı da 925 ayar gümüş çerçevedir sevgili kardeşlerim. <clears throat> Bu kolyeyi alan dostlarımıza birer tane de kitap hediye edeceğim. Kolyede almak için ekrandaki WhatsApp numarasından bana yazın abi. Ben de bu kolyeden istiyorum diyenler WhatsApp'tan yazın bana inşallah. Yanımda size bu dua kitabını da hediye edeceğim. Hani kolyenin ön yüzünde ve arka yüzünde dua yazıyor dedim ya. Bu iki dua Esma-i Erbain dualarının 3. ve 15. isimleri. Arkadaşlar bu devamı bunun 40 tane bu duaların hepsi. Öyle dualar ki bunlar hayatınız boyunca dünyaya dair ne isteğiniz varsa, yani hangi konuyla ilgili bir dua arıyorsanız bütün isteklerin gerçekleşmesi için dualar burada. Sağlık için, şifa için, evlilik için, çocuk sahibi olmak için, iş bulmak için, borçtan kurtulmak için, karabasanlardan, korkunç rüyalardan kurtulmak için, vesveseden, takıntıdan arınmak için, kötü alışkanlıktan, bağımlılıktan kurtulmak için, yani ne aklına geliyorsa hepsi burada arkadaşlar. Bu kitabı da size hediye ediyorum. Kitabın içindeki duaların tamamının yazılı olduğu Esma-i Erbain dua afişi var. Bunu da evlerinize, varsa iş yerlerinize, arabanıza koyabilirsiniz. Cenab-ı Allah kazadan, beladan esirger ve gerçekten maddi, manevi çok güzellikler yaşarsınız. Hizbul Masun duası gönderiyorum. Bu İmam Gazali Hazretleri'nin çok önemli bir dua reçetesidir arkadaşlar. Korunma duasıdır bu Hizbul Masun. Ondan sonra Hizbul Masun duasından da sizlere hediye ediyorum yine. Bu dua afişini de gönderiyorum. Hizbul Masun duasının aynı zamanda cep duasını yaptırdık kardeşlerimize. Böyle çantada, cepte taşımalık. Bak şunun küçük hali böyle göstereyim sana. Ondan sonra bunu güzelce ambalajlayıp 3 tane de bundan gönderiyorum. Bir de evinize, iş yerinize asmanız için yine Hilye-i Şerif afişi gönderiyorum. Hilye-i Şerif'in bulunduğu yerde kavga, gürültü olmaz. Evine assan orada hep sağlık, sıhhat, afiyet olur. Karı koca arasında muhabbet olur. Nazar, sihir, büyü gibi kötülükler oraya yaklaşamaz. Bilginiz olsun. Bunların hepsi size hediye kolyenin yanında. WhatsApp'tan yazın, size de ulaştıralım. Allah'a emanet olun. Kendinize de iyi bakın. Selam ve dua ile.